Tolsa sıkıntı.
Tof. Neyse ben daha.
Hop Kadir dur, Kadir dur.
Sağ öne çıktım, öne çıktım. Sol gidiyorum. Ön zırha sıkmayın. Patladı, çok iyisin. Sen nesin be kral?
Kanka ben tank prosu oldum ya. Zırhlı prosu oldum amına koyayım.
Şu lojiye bir sıksana bakayım, o loji mi o? Değilmiş.
Hangisi?
Main'in önündeyiz ya, <laughs> ondan sandım. Sola doğru bileyim belki solda açma.
Oo baba bak geliyor, araç geliyor. Emrep geliyor kanka.
Sıkma sıkma, main'in içinde yemez o. <laughs> Olaya bak ama.
Gel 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 amına koyayım, gel gel.
Bana oradan.
Gel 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 gel. Hop gel çık oradan.
Ama deli mi sikmiş bunu? Bu niye geliyor bu?
Hop selamun aleyküm. Tamam geri çık kanka buradan sonra.
Deli galiba bu. Bu bizi frenli sandı herhalde.
<laughs>
Deli lan.
Dur dur şunun videosunu da kaydet.
Yolda. Yok lan, solda mı ne? Düşman elisi geliyor.
F O V var kanka.
Bak.
Şey e, truck var. Aa yok lan o. Evet truck var önümüzde. Loji var.
Helikopter, helikopter solda. İndirecek mi lan?
İndiriyor, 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 indiriyor. Vur vur.
İndiriyor, indiriyor.
İnerken vur, bekle bekle, hazır tut, hazır tut, hazır tut. Vur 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 vur. Çok iyisiniz.
Vurdum, ben de vurdum. Vurdum, ikimiz de vurduk.
İndi.
İkimiz de vurduk.
Vurun lan, tarayın lan.
Vurduk kanka, vurduk vurduk.
Tara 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 tara.
Fragmentation atıyorum.
Tara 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 tara.
Fragmentation atıyorum.
At at at, gel gel gel, at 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 at.
Attım.
Aa yandı, yandı, vallahi yandı.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Sağda da geldi.
Bak.
Sağda da geldi.
Lan bir tane daha geldi.
Tank geldi, tank tank.
Gel belalı.
Tank vurdu adam.
Allah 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 Allah.
Evet evet, sizin orada bayağı adam var.
Ananı avradını.
Oğlum ne kadar bağırıyor ya.
<laughs> Kadir bıçaklıyorum. Bıçakladım.
Gel gel Recep.
Kardeşim. Dur da şöyle ah. Anan. Lan oğlum ya.
Hadi altımıza altımıza.
Gideceğim yanına bu arada. Bak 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 adama bak. Bak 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 main yanına gel. Bak bak bak.
Hacı öldüm bu arada. Adamlar main'e girmişler.
Bak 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 salağa bak. Vuruyorum ölmüyor ha. Öldü. Gördün mü?
Kanka arkasında arkadaşları var.
Adamla
Arkada arkadaşları var. Kaçtım ben. Kaçamadan öldüm ben.
adam main önü adam main abi adam main önünde sağ sol yapıyor ya.
Kaçamadan öldüm.
Vallahi ortalama altmış gigabayt eder. Hatta elli olsun.
altmış.
elli olsun.
Ha.
elli olsun.
Belki otuz kırk ama cuplarla altmış tane vardır.
Yok oğlum, server değil, Hamachi. Hamachi. Gerçi Hamachi'de çok fazla.
Kadir ne yapıyoruz? Squad mı kuracaksın yoksa giriyor muyuz birisine?
Yok ya.
New F L'ye gir o zaman.
Ee, M S L'e girmek hanım o yönetemez. Neyse ona girmek zorundayız doğru.
Oh, that's artillery strike on our position.
Al heavy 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 al heavy al. Heh, tamam.
Evet,
Doğu kanka Fob'da.
sen neredesin?
Fob'dayım. Doğdum şimdi. Ne bekliyorum abi? Gel nereye gidelim?
Ee, şuraya doğru çıkalım.
Allah! Lan öldüm lan.
Give up.
Holy shit.
Rally point, rally point'e o.
Kanka ne oldu? <laughs>
Aman.